İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, güzel oyuncu Alina Boz'dan, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan gelen yeni paylaşımları YouTube kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, bizlere destek olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.